Böyle bir e, geleneğimiz olacak. E, kitap tanıtımı yapacağız. E, Sayın Fatma Özer Bilgiç ve Orhan Uyanık Bey'in e, hazırladığı Masal Şehrine Yolculuk e, diye bir kitabımız. Bu kitaplarımız e, San T V'nin kitap kütüphanesinde yerini alacak. Evet, e, Birçe diye bir şiir kitabımız Sayın Mustafa Özdemir'e ait. E, bu da e, San T V kütüphanesinde yerini alacak. Bu da Mersin Şairleri ve Yazarlar Derneği Başkanı e, Mustafa Doğan'ın Benden Bilme isimli bir e, kitabı. Yine Fatma Özer Bilgiç ve e, Orhan Uyanık kardeşimizin düzenlediği fakat Türkiye'deki bütün şairlerin e, içinde yer aldığı Demlenmiş Şiirler Antolojisi kitabımız. Bunun da tanıtımını yapalım. Bu da e, San T V kütüphanesinde yerini alacaktır.
O zaman ben de e, San T V ailesine Atatürk'ün bu güzel fotoğrafını hediye etmekten mutlu olacağım.